Herkese selam arkadaşlar. Coin Hunters kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Bitcoin halving'i yaklaşıyor ve önceki videolarımızda da söylediğim gibi şu an yükseliş evresindeyiz. 2024 yılında markete milyarlarca dolar para girecek. Bundan geri kalamayız arkadaşlar. Paranın çoğu AI, RWA, GameFi, Layer 2 ve yeni Layer 1'lere akacak diye düşünüyorum. O yüzden bu videoda da bu klastaki coinlerden bir sepet yaptım. Aralarında gem olanlar da var. Sonuna kadar izleyin ve hiçbir anı kaçırmayın dostlarım. Başlamadan önce de kanala abone olup avcılar takımına katılmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı da gelecek. Hep birlikte boğada para basacağız arkadaşlar. İlk proje TokenFi. TokenFi sayesinde bir satır kod yazmadan basit bir şekilde token oluşturabiliyoruz. Ortalama bir kullanıcı için token oluşturma süreci oldukça yavaş ve de pahalı olsa da TokenFi sayesinde RWA yani gerçek dünya varlıklarını dahi çok kolaylıkla tokenize edebiliyoruz. TokenFi Connect ile de ekosistemin önemli kişileriyle doğrudan bağlantı kurabileceğiz. Borsalar, yatırımcılar, influencerlarla hepsiyle bağlantı kurup fon toplayabileceğiz arkadaşlar. Hatta çok yakında da TokenFi'nin launchpad'i olacak ve de kendi tokenlerimizi orada ön satışa koyabileceğiz. Son olarak da ekleyeyim, ileride yalnızca birkaç tıklamayla yapay zekadan yararlanarak çok kaliteli sanat eserleri de oluşturabileceğiz. Yani herkes çok rahatlıkla NFT artist olabilecek. CoinGecko verilerine göre toplam arzı 10 milyar adet ve 1.2 milyarı dolaşımda. Hemen analizine bakalım. TokenFi arkadaşlar ilk önce merkeziyetsiz borsada listelendi. Ardından da arkadaşlar 150 kat gibi güzel bir yükseliş yaptıktan sonra şöyle bir düzeltme hareketine başladı. Ve bu arkadaşlar düzeltme hareketinde son zamanlarda toparlayarak şöyle bir aslında çanağını tamamlamış oldu. Şimdi arkadaşlar tekrardan düzeltme görse de benim düşüncem tekrardan arkadaşlar 5.3 cent üstüne yükseleceğimizi ve ardından kalıcı olup buradaki fincan kulp formasyonu oluşturacağımızı düşünüyorum. Fincan kulp formasyonu arkadaşlar hedefini şöyle bir çizersek yaklaşık olarak 8.3 cent seviyelerini çok rahatlıkla hemen kısa vadede göreceğimizi düşünüyorum. Daha sonra da arkadaşlar yani boğa mevsiminde de zaten yaklaşık olarak benim düşüncem 2-2,5 dolarları rahatlıkla görebileceği yönde TokenFi'nin özellikle de Launchpad'den sonra arkadaşlar utility'sinin daha da artacağını düşünüyorum. Yani böylelikle 2-2,5 dolar seviyelerini çok rahatlıkla göreceğimizi söyleyebilirim. Sıradaki proje ARK, Web3 ve yapay zeka gelişmelerinin en ileri noktasını temsil ediyor. ARK projelerin ve ekosistemlerin geliştirilmesini ve yönetilmesi için AI destekli Reaktör chat robotunu sunuyor. Reaktör ile akıllı sözleşmelerimizin güvenliğini çok kolaylıkla sağlayabiliyoruz. Toplam arzı 1 milyar adet olan ARK coinlerin %87'si dolaşımda. Hemen analizine bakalım. ARK coin'de de arkadaşlar 1.2 cent seviyelerinden 7 cent seviyelerine kadar güzel bir yükseliş olduğunu söylemiştik. Bu yükselişin şu anda bir düzeltmesi içerisinde olduğumuzu da söylemiştik. Daha da yakınlaşıyorum. Bir önceki videomda da arkadaşlar şöyle bir W formatı söylemiştim. Şu anda arkadaşlar yani W'nun ortasında olduğumuzu düşünüyorum. Yani tekrardan 4 cent seviyelerinden destek bulmamız halinde 7 cent seviyelerini çok rahatlıkla göreceğimizi ve de 7 centin de üstünde kalıcı olduktan sonra Yükselişe doğru yönleneceğimizi, yani boğa ile birlikte yükseleceğimizi düşünüyorum. Arccoin ile ilgili de arkadaşlar boğadaki fiyat düşüncem benim 1-1,5 dolar seviyesinde olacağını düşünüyorum. Yani şu an bile alanlar en azından 20-25 katı çok rahatlıkla cebine koyacaklardır. Hatta rakiplerin arasından da sıyrılması halinde Arccoin için arkadaşlar 2 dolar seviyelerini bile görmek hiç de zor değil. Sıradaki projem Kujira. Kujira topluluk odaklı ilerleyerek herkes için kullanımı kolay bir ekosistem oluşturuyor. Bunun içinde yeni gelecek uygulamalar ekosistemde yer alan kullanıcıların oylaması sunulduktan sonra ve beğenildikten sonra ağ üzerinde başlatılıyor. Hatta şimdiden Kujira üzerinde 22 adet DApp var ve de roadmap'lerine göre birçok da yenilik gelecek. Arkadaşlar Kujira Cosmos ekosisteminin en yeni büyük oyuncusu olabilecek kapasiteye sahip. Son haftalarda çok iyi kazandığımız Injective gibi de arkadaşlar Kujira'da güzel işler yapabilir ve de yapıyor zaten. Tokenomics'ine baktığımızda da toplam arzının 123 milyon olduğunu ve de tamamının piyasada olduğunu görüyoruz. Proje henüz MXC harici büyük borsalarda listelenmedi. Arka arkaya listelenme haberleri gelmeden de Kuji'yi sepete atmaya başladım ben. MXC borsası için de sağ üstte ve de aşağıya indirimli linki bıraktım. Hemen analize geçiyorum. Kuji'de de arkadaşlar şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Onu yukarıya doğru çok güzel bir şekilde kırmıştık zaten. Daha sonra da arkadaşlar 5 dolar seviyelerinden fiyatın bir düzeltme hareketine girmiş olduğunu söylüyorduk ve de şimdi de arkadaşlar Fibonacci ile çektiğimizde evet, düzeltme hareketimizin 0.5 noktasına kadar gelmişiz. Yani arkadaşlar tekrardan 2.28 dolar seviyelerine kadar yani geri çekilmeleri kabul edebiliriz. Ancak yine bu bölgelerden tekrar bir iğne atıp da yukarıya doğru yönlenebilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar benzer olarak Injective ve de daha önceki videolarda da söylemiştim. Yapması halinde Solana gibi de bir performans sergilerse arkadaşlar 150 doları çok rahatlıkla göreceğimizi de söylüyordum. Yani arkadaşlar dediğim gibi Cosmos ağının bir sonraki büyük yıldızı olabilecek potansiyele sahip. Sıradaki projem OctaSpace. OctaSpace dağıtılmış bilgi işlem, veri depolama, VPN benzeri hizmetlere erişim sunan bir bulut platform. OctaSpace en zorlu işlemler için dünya çapındaki nodlardan gelen CPU ve de GPU kaynaklarının birleşik gücünden yararlanmamızı sağlıyor. Yapay zeka ve de dağıtılmış işlem gücü gibi teknolojik projeler ileride çok çok daha fazla önemli olacak. Bu klasman için aklıma ilk gelenler mesela Tao, Render ve de Agix gibi coinler mesela. Çok anlattım arkadaşlar, o yüzden bu videoya artık bunları koymadım ama onlar da sepetimde var. Bu sebeple önceki videolarımızı mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. OctaSpace token bilgilerine de bakalım. CoinMarketCap verilerine göre toplam arzı 48 milyon ve de 25 milyon dolaşımda. Bildiğimiz borsalar arasında da sadece MXC borsasında listeli. Hemen analizine bakalım. Octacoin'e de baktığımızda arkadaşlar 46 cent seviyelerinden güzel bir Yükseliş yakaladıktan sonra 1.10 dolar seviyelerinde düşüşe geçmiş. Ardından da arkadaşlar şurada şimdilik yükselen trendi kırmış gibi duruyor. Burada da testini yapmış gibi duruyor. Zaten onun da daha sonra 75 centlere kadar gerileyerek zaten göstermiş oldu. Şimdi arkadaşlar nerelerden alım yapılabilir? İlk olarak 75 cent seviyelerinden alım yapılabilir. Daha sonra da arkadaşlar 69 cent ve de en son 65 cent seviyelerine kadar iğnelerle bir geri çekilme olabilir. Tekrardan da bu bölgelerden 75 cent seviyeleri üstüne atmamız gerekiyor. Zaten attıktan sonra da arkadaşlar bu sefer aslında şöyle bir çanağı tamamlayacağımızı düşünüyorum ve de 1 doları çok rahatlıkla göreceğimizi söyleyebilirim. Ben Render'la karşılaştırmak istiyorum. Render'ın şu an 1.4 milyar dolarlık bir arzı var. Ona yaklaşması demek arkadaşlar Octa'nın en az 50-60 kat yapması demek. Zaten Render'ın da arkadaşlar boğa sezonu daha da yükseleceğini varsayarsak aslında Octa Coin de ona yetişmek isteyecektir. Yani Octa'yı arkadaşlar 35-40 dolar seviyelerinden daha sonraki dönemlerde arkadaşlar alabiliriz. Çünkü güzel bir teknoloji sunuyor. Hem GPU hem de CPU teknoloji desteği sunması oldukça önemli. Sıradaki projem Big Time, bir Play to Earn GameFi token, PC üzerinde oynanan ve de ücretsiz başlayabildiğimiz bir RPG. Oyun içinde kullanmak için öğe oluşturabiliyor ve de satabiliyoruz. Oyun oynadıkça da karşımıza çıkan Big Time tokenleri toplayarak da yine gelir elde edebiliyoruz. Tokenomics'e baktığımızda toplam arzının 5 milyar olduğunu ve de 260 milyonun piyasada olduğunu görüyoruz. Bir önceki boğada GameFi tokenlerinin yüzlerce kat arttıklarını gördük. Big Time henüz yeni ve de neredeyse tüm borsalarda şimdiden listeli bile. Hemen analizine bakalım. Big Time'da da arkadaşlar düşen trendi gördüğü gibi çok güzel bir şekilde kırdık ve de 1 dolar seviyelerine kadar güzel bir yükseliş geldi. Fakat ardından daha sonra düzeltme hareketi içerisine girdi. Son düzeltme hareketinin range boyuna da baktığımızda arkadaşlar Fibonacci ile şu anda da arkadaşlar güzel bir alım yeri olduğunu söyleyebilirim. Bu bölgelerden de arkadaşlar kalıcı olması halinde güzel bir yükselişi görebiliriz. Bir sonraki desteğimizde arkadaşlar 43 cent seviyelerinde. Yalnız arkadaşlar şuradaki boşluğu yani tamamlayıp yükselişine de çok ani bir şekilde tamamlayıp devam edebilir. Yukarıya doğru arkadaşlar yükselebilir. Ben Big Time'ı Axie Infinity Coin ile yani karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. Market cap'i yaklaşık 6 kat daha küçük ve de Axie Infinity'de şu an yani coin'i arkadaşlar 15-16 kat daha düşük seviyede. Yani Big Time'da ben en az 30-35x'lik bir değerlenme bekliyorum. Yani arkadaşlar 55 centlerden alan biri 15 dolar seviyelerini boğada görecektir. Dediğim gibi yani GameFi tokenleri büyük bir potansiyeli var her daim. Çünkü arkadaşlar tercih edildikçe, insanlar oynadıkça arkadaşlar hacmi de çok daha güzel artıyor ve de coin de bu sefer değerlenmiş oluyor. Sıradaki projem Goldfinch GFI Coin. Son dönemde anlattığım bir proje aslında evet ama ilk defa izleyenlerin kaçırmamasını istiyorum.
Goldfinch bir RWA yani gerçek dünya varlıkları projesi. Projede USDC'lerimizi borç verip gerçek şirketlere yatırım yapabiliyor ve de getiri elde edebiliyoruz. Yani gerçek dünyayı DeFi'ye bağlıyor arkadaşlar. Goldfinch destekçileri arasında A16Z patronu Andreessen Horowitz ve de Coinbase borsası bulunuyor. CoinMarketCap verilerine baktığımız zaman toplam GFI arzının 114 milyon ve de 28 milyon dolaşımda olduğunu görüyoruz. Proje Coinbase'de listeli ancak Binance listelemesi henüz gelmedi, bulunmuyor. Fiyata mutlaka olumlu yansıyacaktır. Almak isteyenler için Gate.io borsasına rahatlıkla alabilirler. Gate.io indirim linkini de yine aşağı ve de sağ üstte bıraktım. Hemen analize bakalım. Goldfinch için de arkadaşlar bir önceki videomuzda zaten 50-52 cent seviyelerindeydi. Ve bu bölgelerden çok güzel bir hamleyle zaten 3x'i cebimize koymuştuk. Şimdi arkadaşlar 1,42 dolar seviyelerinde kalıcı olduk. Bu bölgelerden de arkadaşlar tekrardan 1,97 dolar seviyelerine de atacağımızı bekliyorum. Ardından da arkadaşlar güzel bir hamleyle 4 dolar seviyelerini göreceğimizi düşünüyorum. Boğa'da da arkadaşlar özellikle de ETF haberlerinin onaylanmasıyla dediğim gibi en az 20-30 dolarları göreceğiz. Bir anda bir büyük firma güzel bir anlaşmayla Goldfinch'i daha bile uçurabilir arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek dünya varlıkları projelerini ileride çok daha sık duyacağız. Hatta sepetini bile yaptık. Geçmiş videolarda izleyince göreceksiniz zaten. Bitcoin Spot ETF'lerinin onaylanmasıyla gerçek dünya varlıkları ile DeFi birleşecek demiştim. Hatta Token Fee'yi de yine bu RWA kategorisine de ekleyebiliriz. Bir kulağınız mutlaka RWA'ların üstünde olmalı arkadaşlar. Son projeme geçiyorum. Microvision ve de coin'inin adı da Space. Microvision tek bir blockchain üzerinde sınırsız veri depolayıp akıllı sözleşmeler yürütebiliyor. Nihai ölçeklendirme çözümünü sağlayarak da mevcut tüm blok zincirlerden daha iyi performans gösteriyor. Toplam arzı 21 milyon adet olan Space Coin'lerin %10'u dolaşımında. Hemen analizde bakalım. Space Coin'de de arkadaşlar 18 dolarda başlayan çanağımız aslında tekrardan daha sonra güzel bir şekilde yukarı kırarak bizlere tam iki katı bir güzel bir kazanç sağlamıştı. 35 dolarında arkadaşlar şu an düzeltmesini yaşıyoruz. Dediğim gibi 20-21 1 dolar seviyelerinde de güzelce bir şekilde desteğini buldu. Yine arkadaşlar benim beklentim bu bölgelerde bir süre oyalandıktan sonra 27 dolar üstüne atıp tekrardan çok kısa bir sürede 35 dolar üstüne atacağımızı düşünüyorum ve de Proof of Work Layer 1 bir proje olduğu için de arkadaşlar açıkçası Space'in arzı da çok düşük. Bu yüzden 35 dolar seviyelerini bir anda 3 haneli rakamlara çıkacağımızı düşünüyorum. 3 haneli rakamlardan da sonra arkadaşlar güzel bir yani trend yakalaması halinde, tercih edilmesi halinde 800-900 dolar hatta 1000 dolarları göreceğimizi söylemek istiyorum. Hatta yine daha önceki videomda da söyledim. Belki de 1-1,5 yıl sonra arkadaşlar bu videoyu izleyip vay be diyebiliriz arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi bu projelere rakip ve de benzer birçok proje var. Doğrudur. Ben en iyi ROI yani kazanç alabileceğimiz olanları anlatmaya çalışıyorum.
Bu coinler çok az markette listeli. O yüzden top 1 borsalarda da listelendikçe ekstra büyük fiyat artışlarını da göreceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.